Şimdi sıra bende. Yarısını bir blendere, yarısını da diğerine döküyoruz. Çikolata şurubunu açıp sütle karıştıracağız. Diğer blendere de bir kaşık böğürtlenli reçel ekleyeceğim. Şimdi de ilk blendere bir kaşık Nutella. Kapağını kapatıp iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve şimdi çikolatalı ve yaban mersini kokteylini dolduruyoruz. İçine Oreo koyacağım, M and M's'ler ve bir pipet. Hazır. Phoebe kokteylini kendim hazırladım.
Ah Danny, sen kazanmayacaksın. Zafer benim olacak. Çilekli süt ekliyoruz. Hmm, renkli tapioka da yaptım. Kokusu harika, tadı da nefis. Sütlü içecek tapioka ile birlikte bardağa dökülüyor. Tamamdır. Neredeyse bitirdim. Nasıl olmuş?
Yani fena değil, benimkisi daha iyi.
Ne fena değil mi? Benim kokteylim seninkinden çok daha iyi. Onu mahvedeceğim.
Hayır, neden mükemmel kokteylimi mahvettin? Bunu böyle bırakmayacağım. Senin de içeceğini mahvedeceğim.
Sen ne yaptın? Bunu nasıl yaparsın? O zaman bitti. Zamanınız doldu. Tadımlara geç.